Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun bugün çekimleri başlayan Pera dizisinin setinden ilk fotoğrafı geldi. İlk çiçeklerini alan Afra Saraçoğlu setten ilk görüntülerini de bugün paylaştı. İşte sizler için Furkan Andıç ve Afra Saraçoğlu'nun başrolünü paylaştığı Pera dizisinin çekimlerinden ilk görüntüler. Tabii ki tüm kamera arkası paylaşımları sizlere ileteceğim arkadaşlar. Eğer bu tarz görüntülerden memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.